Merhabalar. Bir tekrar deniyorum şu an. İyi gibi sanki. Dur bakalım. Dıgı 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 dıgı. Düşmedim mi daha ya? Allah Allah. Gerçekten şansımıza yani. Bir ha. Rukicim seste sıkıntı var mı ya? Şimdi düştü sanırım. <laughs> Abi gerçekten. Heh, tamam bana da geldi şu an. Tamam bu sefer oldu kankam. Şükür. Aç kafa yaptım. Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Saçma sapan gerçekten ya. Şimdi şunu ben Twitter'dan tekrar paylaşayım abi, on beş dakika sonra maç paylaşacak. Hocam yapacağın işe diyorsanız kızmayın abi. Daha yeni eve geldim. Çok geç geldim bugün. Şimdi kankam tarz değiştirmedim de önceden perma vardı bende. Perma artık bozulunca normal eski saçıma döndüm ya. Eski, perma güzeldi de normal saçım bu. Yoksa permacıyız yani, severim ben. Daha güzeldi o. <laughs> Harbiden siz sonradan dediniz ya, ben kendim bir yayın yaptım kısaca. Ee, o dalgalanmayı gördüm, berbat bir şeymiş ya. Sorun aç kapaymış gerçekten. Tamam şimdi sizdeyim. Hemen sizdeyim, şimdi şeye geçiyorum. <laughs> Gerçekten klasik hayat ediyoruz mu? Evet kanka maç var biliyorum, bir on beş dakika kısaca konuşalım. Sonra hemen kaçarız maça. Teşekkür ederim Ersin kankam, sağ olasın. Sen <laughs> Abi beni şımartmayın bu kadar ya. Teşekkür ediyorum. Ee, pazartesi nasıl açacağız borsayı? Vallahi kötü açacağız ama sanki toparlayacağız gibi. Ama tabii çok kötü açıp ee, biraz toparlayıp kötü kapatacağız gibi gözüküyor. Gündemi konuşalım. Bence de hisse bakmayacağım abi şu an. Ee, hisse bakmayalım.
Yani çok hisselik bir durum yok. Pazartesi günü hisse bakmak önemli olacak. Katıl için bir tane genel video paylaşacağım yarın. Kısa vade işlem, işlem paylaşmayacağım. Orta vade için e, şey paylaşacağım. Hani düşerse neyi nereden toplayabiliriz onu paylaşacağım. Yarın bir de eğitim videosu paylaşacağım arkadaşlar. Herkese açık tarafta. E, o kadar. Bugün şimdilik gündemi konuşalım. E, yazmak için bu arada abone olmanız lazım arkadaşlar. Abone olursanız e, beş dakika içinde siz de e, yazabilirsiniz. Abone olup videoyu beğenmenizi e, çok isterim. <laughs> İsterim. Şey. Şimdi gündemde ne var? Bir Mansur Yavaş soruşturması var. Mansur Yavaş bugün mükemmel bir açıklama yaptı. O yüzden bence bu biraz gidişatı yumuşatacaktır. Ee, oradaki problemleri bence biraz azaltacaktır. Hani konu sadece yeni kısa vade paylaşmayacağım Sercan kankam. Ee, yoksa doğru. Bence Çin tarifesi daha çok bozacak Ruki. Çünkü Ankara tarafı bence kısa vadede çözülecek gibi gözüküyor. Yani Mansur Yavaş'ın iyi tutumu sayesinde. Ee, yarın fırsat olursa bir daha yaparız gerçekten, olabilir. Yani zaman bulabilirsem neden olmasın. Ee, Çin tarafı global borsaları mahvetti ya. Bakın şöyle göstereyim ben size. Ya dün Amerika şöyle kapandı abi. Ya Bitcoin'de falan Ethereum neler olduğunu biliyorsunuz abi. Ne iğneler geldi. Ethereum, Ethereum bir şey olmadı yine de. Ee, Solana yine babalar bir tık daha güçlü durdu da küçük altcoin'ler öldü arkadaşlar neredeyse. Biraz toparlayınca hisseden çıkmak gerekir mi? Ya bu zamana kadar çıkmadıysanız bu saatten sonra çıkmanıza gerek yok bence arkadaşlar borsadan. Ya ben çıkmayacağım en azından. Bu zamana kadar eğer çıkmadıysanız bu saatten sonra çıkmayın. Yani zaten kötü zaman, en kötü zamanları atlattık zaten. Ya bu saatten sonra olacakları ancak kulağımıza damlatırız abi. Ne olabilir yani? Ee, bu, BOFA'nın satışlarının sebebi Mansur Yavaş olabilir mi? Yani bir kısmı olabilir ama bir kısmı bence de tamamen o değil. Ee, daha farklı işler döndüğünü düşünüyorum ben de. Ee, o yüzden bence de devam etmeye, e, BOFA'nın satışları devam edebilir. Ama ama yani Çin tarifesi bence daha fazla olacak. Yani biz hiç yurt dışından etkilenmedik şu an. Tabii işin bir de şu boyutu var abi. Yurt dışı rally yaparken biz zaten düşüyorduk. Yani bir zahmet bir şeyden biz etkilenmeyelim. Zaten fiyatladık diyeceğiz de bizde çok öyle bir durum yok yani. Bizim borsayı da biliyorsunuz. Abi illa şey yaparlar yani. Bir şekilde etkilenirler. Ee, M A iki yüzün altını görmeyiz diye tahmin ediyorum ya. Buralardan döneceğiz gibi hissediyorum. Yani bütün grafiği silelim. Bence şu an yüz iki yüzlükten dönmemiz lazım. yüzden dönemeyiz de. Yani iki yüzden en kötü bence bu hafta tepki bulmamız lazım. Abi yüzde altı yani on binin altında görmememiz lazım.
Ya şöyle, bütün hisseleri etkiler. Öncelikle onu söyleyeyim yani. Hepsini etkiler. Çok e, etkileyip etkilemeyeceğini şu hisseleri etkilemez diyemem. Ama muhtemelen endeks hisseleri yıkılır. Yani şu BIST elli dediğimiz şuradaki hisseler yıkılacaktır. Kankam yurt dışı hisselerinde ee, katılım var mı bilmiyorum ya. Hiç yani çok açıkçası ben ona dikkat etmediğim için bakmadım hiç ama e, mutlaka vardır. Yani çünkü Amerika'da da hatta sayılır bir Müslüman kitle var. Buna dikkat eden bir kitle de vardır. E, o yüzden mutlaka vardır. Ona bir aratsak buluruz yani. Viop şu an açık değil. E, hafta sonu Viop kapalı. E, ama eksi üç küsür, eksi üç yetmiş beş falan kapattı herhalde. Bayağı bir iki yetmiş beş, üç yetmiş çok sert kapattı. Ses gidip geliyor. Yenileyin arkadaşlar. Ya çok spek hisseleri yukarı çekebilirler. Bak öyle bir şey olabilir. Ee, yani çok spek hisseler tam ters hareket edebiliyorlar böyle durumlarda. O yüzden öyle bir şey yaşanırsa çok şaşırmayın. Ee, atıyorum ne bileyim işte Sümer Varlık, Hedef, D O F R B, işte sallıyorum tamamen. Ee, E M A elli beş seksen dokuz niye takılan soru bu diyorsun kankam. E bunu da artık herhalde kalanlarla aşağı çekecekler herhalde. Viop'un tabanı üç evet de artıdan eksiye döndü ya. Ee, onu da şey yapıyorum ben. Yani tepeden yediğimiz satışa bakıyorum. Ee, o herhalde üç buçuk falan oluyor. Yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, tepeden yediğimiz satış üç buçuk üç altmış. Ya ben öyle bak, o gün üç buçuk kapattı diye bakmıyorum artık. Tepeden kapat kapatmasına bakıyorum. Gün içinde de öyle abi. Yani artı bire gidiyoruz, eksi bir buçuk kapat. Bir buçuk düşmedik, iki buçuk düştük. Bunu alışkanlık haline getirdiler artık iyice. Hisseler mahvoldu yani. Ee, Çin betonu yukarı sürseler çok güzel olur tabii de. Ya pazartesi çok ayrışma beklemiyorum. Ya pazartesi bizim şunu görmemiz lazım abi. Çok muhtemelen şimdi panikle açılacağız. Muhtemelen sert satışlarla açılacağız zaten. Ya çünkü bir tanesi olsa, hani Çin olayı olsa sadece diyeceğim ki kriptolar da yavaş yavaş kendine geliyor. Ee, zaten Trump R yaptı. Görmüşsünüzdür belki. Gece on ikide bir toplantısı vesaire vardı Türkiye saatiyle. E, Çin lideriyle ben görüşürüm falan filan dedi. Ya kardeşim sen dört beş saat önce hayatta bundan sonra görüşmeyeceğim düşman falan filan dedin. E şimdi otururum diyorsun. Millet kriptoda battı, intihar etti insanlar ya. Ya Trump berbat bir adam. Yani piyasaları E, allak bullak eden bir adam bildiğiniz gibi. Buradan para kazanıyor arkadaşlar Trump açık bir şekilde. Zaten bunu artık görmeyen e, kör oluyor. Tahmin ediyorsunuzdur. E, Trump bu işten para kazanıyor. Manipülasyondan para kazanıyor. Hatta belki görmüşsünüzdür, şöyle bir haber çıktı. Dünkü düşüşten önce, yani yarım saat önce falan yeni bir hesap açılmış ve seksen milyon dolar civarında bir saatte para kazanmış. E, bu tesadüf olamaz. Bunu az çok e, hepimiz tahmin ediyoruz arkadaşlar. E, Trump da dünyanın başına gelmiş dediğin gibi Ersin'cim en büyük manipülatör gerçekten. E, o yüzden oradaki olay aslında bir tık hafifledi. E, çünkü ben görüşürüm tekrar dedi. Bunlar orta yolda bulabilirler. Kaldı ki Bitcoin vesaire de attıkları iğneden sonra bir tık toparladı. Bitcoin yüz on dörtlerde şu an yani. Hani öyle devasa büyük bir satışı yok şu an. Bir nebze toparladı. Ama iş sadece bu değil. Yani bizim bir de içeride Mansur Yavaş muhabbetimiz var. Bence o da toparladı bir nebze. E, şansımız bu yaşananlar seans açıkken olmamız. Seans açıkken olsa bence eksi altı, eksi yedi görürdük biz. E, şimdi o kadar göreceğimizi düşünmüyorum. E, eksi üç, dört, belki beşler civarında biraz toparlayacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi bizim pazartesi günü hisse bazlı bakmamamız lazım arkadaşlar. Hisse bazlı bakmayacağım. Ben pazartesi ne yapacağım? Sabah açıldığında çok bir şey yapmayacağım abi. Sert, çok sert düşen ve alacaklarım, bazı belirlediklerim var. Alırsam onları alırım. Onlarca kenara çekilirim abi. Yani çok öyle e, işlem alınacak bir gün değil de gün nasıl kapanacak onu izleyeceğimiz bir gün olacak. Biz biraz aşağıda iğne bırakır yukarıda kapatırsak o hafta güzel geçebilir. Çünkü biz zaten bayağı da düzeltiyoruz. Siz şuna bakmayın yani. Aa, endeks tepeden yüzde yedi aşağıda. Böyle bir şey yok. Bu illüzyon. Yani endeks şu an o düzgün bir piyasada yüzde yirmi en az düzeltme yapmış olması lazım. Al Miatek tepeden yüzde kaç aşağı inmiş? yirmi aşağı inmiş yani. Yeotek. Zaten Yeotek'in zirvesi yok zaten. E şu tepeden yüzde kaç inmiş abi? yirmi aşağı inmiş. Bütün hisseler böyle ki. Gir BIST elliye abi. Arçelik. Önüme ilk gelene tıkladım bak. Son zirveden bak bakıyorum sadece. yüzde yirmi. Zoren. Bak şu son zirveden bakayım. yüzde on üç. Yani şuradan asıl düzeltme burada başladı. yüzde yirmi beş. Hepsi böyle. Pegasus falan bitti. Migros bitti yani. Görüyorsunuz düşüşleri işte. Bütün hisseler böyle. Hani bu yüzden doğru hisse seçeyim. Doğru sektör seçeyim. Bu yalnızca odaklanmanız gereken konudan sizi uzaklaştırdı abi. Odaklanmanız gereken konu burada yaşanan şeyler anormal. Bu anormal bir şey abi. Ya bunu söylemekten korkmamak lazım bu kadar yani. Ya da çekinmemek lazım. Bir şey demiyorsun. Ya burada yaşananlar anormal abi. O yüzden ee, yapacak bir şey de çok fazla yok. Biraz bekleyeceğiz. Bekliyoruz da zaten. Bıktık, sıkıldık, bunaldık. Ee, Ama şu an düzen gerçekten berbat. E, yapacak çok bir şey yok arkadaşlar. Yapacak şeyiniz şu. Krediye kaldıraca bulaşmayın. Profesyonel değilseniz, tamam mı? İhtiyacınız olmayan işte borsaya girin ve toparlayın abi. İyi gördüğünüz hisseyi toplayın. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bak toplarken şunu yapmayın abi. yirmi dokuzdan Ereğli aldım diyelim. yirmi sekize gelince Ereğli ekleme tekrar. Bırak biraz düşsün. Ya kuralın şu olsun. Tek seansta toparlanabilecek bir durum varsa onu eklemeyeyim de. Yani yüzde onla toparlanıyorsan ekleme abi. Bırak biraz düşsün. Onu ya başkasına ekle. Ya düşecekse düşsün yani. O her yüzde üç düşmede biraz eklerseniz nakit kalmaz abi yani. O yüzden marj açın. O şekilde ekleyin. Olabildiğince ayakta kalmaya çalışın. İlla ki yukarı çekecekler arkadaşlar. İlla ki yani. E bir noktada yukarı çekecekler yani. Yani hedef girişim neden yükseliyor? O neden yükseliyor? Bu neden yükseliyor? Arkadaşlar şu an giden hisselerin yüzde yetmişi sekseni ekiple gidiyor. Yani bir kesim buna giriyor. Bunların önü açılıyor. Bu hisseler gidiyor. Bir noktadan boşaltıyorlar. Bu böyle. Ee, o yüzden mesela hedef girişim neden gidiyor? Bakalım. Hedef Holding de gitti zaten. Daha geçtiğimiz günlerde. Şimdi de hedef girişim gidiyor bak. Tavan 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 kaç? iki elliden üç elli dokuza gelmiş kaç günde. E şuralardan bir yirmilerden üç elli dokuza gelmiş. Çarpı dört yapmış Temmuz'dan bu yana yani. Hedefin kendi şeyi de gidiyor. yüzde doksanında bundan ekipler var. Yani çok bilmediğim bir hisse bu ama ya kulağımıza geliyor yani bir şeyler. Sektörün içindeyiz sonuçta. Al işte bak şu yükselişe bak. Bunları bir yerlerden milletin başına yıkacaklar. Bu düzen böyle. Dikkatli olmak lazım. Vişne'de ben bunu söyledim yani. Ne açtık? Başka bir şey açtık. Vişne'de ben bunu o kadar çok söyledim ki. Bak abi. Şuradan ya bir daha mesela bu insanlar burayı göremeyecek, anladın mı? Bu çok üzücü yani. Bu insanlar ya şuralardan alanlar bir daha çıkamayacak bu hissede. Ya ciddi ekleme yapmak zorundalar ya da bu parayı unutacaklar. Sıfırlanacak bu para yani. E bu kripto mu abi? Altcoin mi bu yani? Burası şirket, devlet güvencesi altında bir borsa, bir S P K'nın kontrolü altında olan bir borsa burası yani. Bunlar olur. Borsada manipülasyon vardır, spekülasyon vardır ama bizde e, ana hisseleri unuttuk. Sadece bunlar dönüyor artık. Bak Bistelli'ye bak. Çöp. Çöp oldu abi Bistelli. Bistelli çöp. Sadece bunlar dönüyor. Aynen öyle Aykut kardeşim. Aynen öyle. Bulls girişim, Tera. Bunlar giriyorlar. Önü açılıyor. Hangisine giriyorlarsa o yükseliyor. Ya fonlarda bu hangisine girdi açıklanıyor ama fonlarda örneğin yedi Ekim'de açıklanıyor ya. Mesela fonun e, portföyüne kattı. O sizin o gördüğünüz fondaki miktar yedi Ekim'deki miktar değil. otuz Eylül'de, yani Eylül'ün sonundaki portföy dağılımını siz görüyorsunuz. O yedi gün içinde fiyatlanmış olabiliyor bazı şeyler. O fon analizi yaparken o yüzden dikkatli olun. Ha, Turex de böyle oldu kankam. Hepsi böyle olacak. Bunlar bir yere dayanmıyor çünkü.
Hepsi böyle olacak. Baksana şuna. Bak, normal şartlarda borsada para kaybedersin. bir iki yıl beklersin. Seni e, bitirir. Ama bunlar da batarsın. İkisi arasındaki fark çok farklı. Bunlar da batarsın. Bundan çıkamazsın abi. Yani elliden sekize gelmiş. Nasıl çıkacaksın güzel kardeşim sen buradan? Çıkamazsın. yedi liraya yedi liraya düşmüş. Hiç komple BIST'ten çıkmayı düşünmüyorum güzel kardeşim. Artık biraz düşünemem. Ee, yani burada bu sektörde eğitim verdiğim birçok insan var. Danışmanlık yaptığım birçok yer var. Ee, videolar çekiyorum. Burada bir ekip, yani aile olduk artık. O yüzden BIST'ten komp çıkmayı komple düşünmüyorum. Yatırımlarım da var yani. Trade de burada ediyoruz. Ee, hani şey biraz sövsek de küfretsek de burası bizim yuvamız gibi yani. Yapacak bir şey yok. Tera'nın peşine gitmen lazım işte. Tera'nın peşine doğru zamanda e, takılmak lazım. Ee, ama BIST'ten komple çıkmayı düşünmüyorum. Ama çok uzun zamandır Avrupa ve e, A B D borsalarına daha yüklü yatırım yapmayı planlıyorum. Ama onu hala hayata geçiremedim. Geçirememe nedenim de BIST'te henüz istediğim kadar kazanamamış olmak. Yani istediğim kadar para çıkaramıyorum şu an oradan. Çünkü sürekli bir şey eklemem gerekiyor. <laughs> E, çıkaramadığım için e, herhangi bir şey şey yapamıyorum. E, dedi Amerikan borsasında komisyon ücreti almayan bir aracı kurum. Bilmiyorum da Phillip Capital'de bir dolar, Midas'ta bir buçuk dolar sanırım. Emin değilim. A B D borsalarını alıyor Midas. İrfan abi o kadar değildir bence ya. Ya altcoin'leri çok öylesine alıyorum açıkçası. Az alıyorum. Çok az alıyorum yani. BIST'teki tutarımın yüzde onu kadar falan alıyorum. E, tut yani takip ettiğim işte A C H var, F E D var. Ee, iyi düşse Solana var ama çok düşmedi. O çok hatırı sayılır altcoin çok uzun süredir almıyorum. Ki ben birkaç hafta önce Bitcoin'de çok sert düşüş beklediğim için e, azaltmıştım elimdeki miktarları. Bir şeyde katıldaki arkadaşlara anlattım ama tabii böyle bir şey beklemiyordum yani. Endeks ya endeks yıl sonu beklentim benim e, on iki buçuk üstü on üçlere falan bekliyorum. Hala bekliyorum. Ee, ama bunun bir önemi yok bence. Endeksten beklenti, endeksin fiyatının artık bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Ee, çünkü endeks hisselerden bağımsızlaştı. Endeks on beş bin olsun. Bu hisseler böyle olduğu sürece bir önemi olmayacak ki bizim için yani. Önceden endeks bir parametreydi. Artık değil abi. Maalesef değil yani. Yok ya, öyle bir tavsiyem yok. Herkesin bütçesi kendine ee, göre.
Kankalarım yirmi bir kırk yedi olmuş. Bugünlük bu kadar diyelim. Gidelim maçı izleyelim. Ee, yarın da açabilirsem söz açacağım. Yarın bir eğitim videosu gelecek. M A C D'yi anlatacağım yarınki eğitim videosunda. Bir de katıl videosu gelecek. Orta vadede ne toplarız, ne yaparız. Ee, onun haricinde çok grafik bakacağımız bir durum yok. Pazartesiyi görelim. Ne olacak bir bakalım. Sonra o öyle grafik bakarız. Yarın sabah erken kalkacağım. Biraz çalışacağım. O ara belki birkaç grafik atarım yine. Kendinize iyi bakın. Orta vade gelecek zaten bir tek kankam yarın. Ee, kısa vadelere de bakarız da. Yarın esas olarak orta vade gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Haberleşiriz yine.